Okuldan mezun oldum.
Takmadım işte. Bizi hala almıyorlar.
Mükemmel. Heyecanlıyım.
Merhaba arkadaşlar. Bu kadar heyecanlanacağım tahmin etmedim. Herkese selam arkadaşlar. Cuma günündeyiz. Şu an saatlerimiz 11:41 geçiyor. Bugün mezun oluyorum. Biliyorsunuz ki ben LGS öğrencisiydim ve 8. sınıfı bitirdim ve mezun oluyorum. Okula doğru gidiyoruz fakat gitmeden önce en yakın arkadaşım Sude'yi biliyorsunuzdur. Onu alacağız. Oradan hemen okula gideceğiz. Okulda da saat 12'de prova başlayacak. Yani prova yapacağız herhalde ve saat 3'te de ebeveynler gelecek, veliler gelecek ve tören başlayacak. Şimdi Sude'yi almaya gidiyoruz.
Bir grup buradan giren grup bu taraftan otursun, oradan giren o taraftan otursun. Oturmalarımız tamamlandıktan sonra sahneye çağırma faslımız olacak.
Merhaba.
<laughs> Arkadaşlar meşhur Sude arkadaşım.
Selam.
Feyza galiba duymadınız. Sena da önce video çekmişti.
Sen video mu çekiyorsun?
Tabii ki de çekiyorum. Ay YouTuber'ım, niye çekmiyorum? Bu Erva.
Ha, bunu YouTube'a mı atacaksın?
Evet.
Merhaba. Beni her... Ha, senin kamerana ilk defa çıkıyorum, evet.
Ters mi taktım? Bir şey mi, ters mi taktım?
Neyi sen?
Şapkayı.
Sanırım evet.
Az önce biz 2 saat prova yaptık. İşte sahneye çıkacağız. Şimdi arkadaşlarıma kamerayı devredeceğim. Bunun hakkında pişman olacak mıyım? Evet. Ama veriyorum. Çekiyor bak, şu an görüyorsunuz.
Bekle. Evet merhaba, ben Feyza. <laughs>
Feyza YouTuber olursa. Ben yokum.
Evet arkadaşlar, ben Yapma.
Feyza.
Feyza ve Sena.
ben istemiyorum.
Neden?
Ver ben seni çekeyim gel.
Hayır ben kendim.
Editör benim.
Ben Feyza. Ben Sude.
Ya bu da ergen Sena.
Zara.
Evet bu da Zara.
LGS mükemmel tabii ki de. Biz bir harikayız. Aynen. Mankenimiz.
Bu Bilge sınıftaki en uzun kişi olarak biliniyor.
Ay
Topuklu bak. Sanki Bilge yeterince uzun değilmiş gibi de topuklu giydi ya.
Ben Betül'e benziyorum.
Ben Arkadaşlar Sena'yı kaçırdılar.
Sena Nur'u kaçırdılar arkadaşlar.
Aldılar.
Hemen.
Böyle örtü attım. Ben daha güzel oldum. Bak. Cübbemi çıkardım çünkü çok sıcak. Sude. Arabada size onu alacağımı söylemiştim. Çekmedim arabada bir şey ama bu Sude.
Ben Bilge.
Bu Bilge, bu Zehra.
Beni çok seviyor. Ben Sena Nur diyecektim. Kafam karıştı.
Bizi hala almıyorlar.
Çekiyorsun.
Tabii ki de çekiyorum.
Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Bu Esin.
Elif. Selam, merhaba.
Çok çirkin.
Merhaba.
Kızın yanından ayrıldım çünkü suyum yok ve su alacağım.
Şimdi suyumu aldım. Şimdi de kızların yanına doğru gideceğim. Şimdi bayağı bir prova yaptık. Ayaklarım öldü.
Dostlar çekilin. Merhaba.
Konuşma yapacak. Kendisi çok zeki olduğu için bakınız. Kendisi çok zeki olduğu için konuşma yapacak. Şimdi gidiyoruz. Şimdi. Neredeler?
Gel dışarı çıkalım.
Aynen biz çıkalım. Feyza Sena birlikte gitti. Hani ona gitsin. Şimdi Sena Nur. Sena Nur.
Bazı kısımları keseceksin değil mi?
Herhalde canım yok, her şeyi hepsini koyacağım.
Ya koyarsa zaten 19 lira benim provası falan kalır yani.
Şimdi Sena ve Feyza, hani Sena konuşma yapacak diye Feyza da yanında duruyor. O yüzden ben de su dişleyeyim.
Dışarı çıkalım.
Bahçedeyiz. Bahçeyi gösteremeyeceğim çünkü diğer sınıftan kızlar var. Böyle yani biz burada oturacağız Sude ile.
Ay telefon.
Ben telefonumun şarjını bitirdim. Alkışla lütfen.
Takmadım bugün şarjı.
Takmadım işte.
Ama zaten yarım saatim 20 dakika öne başlayacak. Ablamı arayacağım bir de şimdi.
Burada tost var mı acaba? Şimdi girmeyeceğiz. Oh, müzik olunca girecekmişiz. Bir Bilge şahsı, bir Feyza, bir Esin, bir Sude. Allahu Ekber. Müzik. Kendimizi de görelim.
Peki ana hatıra çekiyoruz. Bir garip bu.
Şöyle bak. Şöyle tut.
Tamam. Ne yapıyorsunuz gençler? YouTuber ben.
Çok büyük bir hata yaptım. Sude'ye kameraya verdim.
Tıbbi
Tıbbi atık diyor altında kocaman.
Senin bir arkadaşlarım. Yine aynı okullarda olabilir miyiz? Bilmiyorum.
Kayıt süper. Merhaba arkadaşlar. Bilge sen kaç kere tanıştılar, kaç kere herkes bilgi olduğunu biliyor.
Söylemiştim değil mi ben bunu? Bu kamera acayip ağır. Hangi taraftan tutuyorsun sen bunu?
Bu taraftan tutuyorum genelde.
Bu taraftan.
350 dolar.
Kelime tak. Kep takacaksanız gelin.
Dolar. Ama Amerika'da bak mesela 350 dolar ya Amerika'da.
Ayna var.
YouTuber bir arkadaşınızın olmak nasıl bir şey, nasıl bir duygu?
Ne?
Üçünüze soruyorum. YouTuber bir arkadaşının olması nasıl bir duygu?
Bilmiyorum.
Sude.
Eğer çıkmadan önce annemi görebilirsen bana saklı bari.
Başlangıç sağlayacak. Ancak aynı zamanda bizi birbirimizden ayıracak. Genellikle ayrılıklar için yollar ve engeller var. Bu engelleri geçerken kim bilir daha ne ayrılıklar yaşayacak.
İşte iyi bir arkadaş.
Ama biz...
Aa hayır. Bir şey diyeceğim, yemin ediyorum ağlayacağım.
Bir tanesini seçmişler. Çok güzeller vardı arada video. Benim selfie aldım.
Evet.
Selam senin duyguna.
Ben Hamdi'ye.
Selam.
4 yıl süren birlikteliğimiz artık sona eriyor. Bu son bizim geleceğimize yeni bir başlangıç sağlayacak.
Cehennemin yolundan gitmek. Duruş sahibi olmaktır. Hakkı söylemek,
Balon verecekler hepimize ve balonu bahçede atacağız şapkalarla birlikte.
yüreğimiz ile kuruldu bilişimiz, ayrılıyoruz birbirimize. Programımız bu şekilde devam edecek.
Evet kızlar, nasıl hissediyoruz? Nasıl hissediyoruz?
Çok kötü gözüküyor. Heyecanlıyız. Heyecanlıyım. Gelin bekleyin siz burada.
İnanır mısınız, ben kırmızı balon aldım. Bir şey diyeceğim, kırmızı aldım. Bir şey diyeceğim. Kızlar. Kızlar, Pennywise geldi bakın. Neredesin? Buraya gel. Kamerayı sakla.
Evet. 3 deyince salacağız. 2, 3.
Ortaokuldan mezun oldum. Bu kadar heyecanlanacağımı tahmin etmezdim. <laughs> Mezun olduk. Mezun olduk ortaokuldan. Evet arkadaşlar, şimdi arabaya geldik. Annem babam geldi ve ortaokuldan mezun olmak çok iyi, güzel ve aynı zamanda değişik bir his. Güzel bir şekilde öğretmenlerimle, arkadaşlarımla fotoğraflar çekindik. Ayakkabılarımı değiştirdim çünkü <laughs> ayaklarım çok ağrıyor. Saat 5 oldu. Şimdi eve doğru gidiyorum. Benim videom bugünlük bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Şu ana kadar çektiğim en sevdiğim video olabilir hatta. Çünkü en büyük anısı olan video olabilir. Kendisi çok çok mutluyum. İnşallah siz de vlogumu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.